Kızılcık Şerbeti'nde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Kızılcık Şerbeti'nde Pembe neler yaşayacak? Pembe adeta Görkem'in karşısında şoka uğradı diyebiliriz. Pembe bundan sonra arkadaşlar Doğa'yı adeta mumla arayacak diyebiliriz. Çünkü Doğa gibi biri yok karşında diyerek Pembe'yi adeta arkadaşlar beyninden vurulmuşa döndürdü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Görkem ve Doğa arasında bizleri neler bekliyor olacak? Dediğim gibi arkadaşlar Doğa artık kendi işine bakacak. Hiçbir şekilde Fatih ve Görkem'le ilgilenmeyecek. Giray'la gireceği aşk yolunda önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Giray artık evlenme teklifi dahi edebilir. Fatih ne kadar çabuk evlendiyse Doğa da o yola girme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Pembe ve Fatih çeksin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Adeta arkadaşlar Görkem gibi bir belayı başlarına aldıkları için adeta arkadaşlar Görkem, Fatih ve Pembe sürünecekler önümüzdeki bölümlerde. Dediğim gibi efsane sahneler Kızılcık Şerbeti'nde bizleri bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.